Eve taşındığınıza dair
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar.
hayırlı olsun mu diyelim,
Erken
Yok öyle bir
demeyelim.
Çıkış kanalına hoş bulduk.
şey diyelim. <laughs>
Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar.
Öyle dersek daha doğru olur. Öyle bir şey yok. Hatta benim bu evim yapılırken inşaat aşamasındayken de Rıfat'la Yüzü çok da severim.
Demet Özdemir soru cevaplara bakın nasıl cevap veriyor. Çok özel notlar yaptı ve notlarını da soruları sizler de izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar.
Onun evinde kaldığım yazılmış. Rıfat'ın evin nerede olduğunu bilmem öncelikle. O Rutkay Özdeş çok sevdiğim bir arkadaşım. O da zaten çok alındı. Yeter artık dedi. İsmimi de yazamıyorlar dedi.
Çok ince detaylar bulunuyor.
<laughs> Tamam tamam dedim, alınma ben açıklayacağım bunu dedim.
İzlerseniz çok sevinirim.
İyi denk geldi yani.
Şimdilik hoşça kalın diyorum.
Öyle aynı evde yaşamak gibi bir durum yok.
İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma beğenmeyi
Onda çok teşekkürler. Sizin aracılığınızla söylemiş oldum.
Peki. Bu hafta biliyorsunuz pazar günü Sevgililer Günü.
İzlemenizi tavsiye ederim.
Öncelikle Sevgililer Günü sizin için özel bir gün müdür?
Özel görünüyor.
Onu sormak isterim.
Yani çok ezberlenmiş bir şey olduğunu düşünüyorum bunun. İster istemez artık bilinçaltımıza yerleşti ne kadar özel olması ve önemli olması gerektiği ama yani benim içime sorarsanız o kadar da önemli değil. Her gün güzel zaten.
Bir yasa çıktı. Özel günleri unutan eş boşanmada bunu kanıt olarak kullanabiliyor diye. Özel günleri unutmak da artık bir boşanma sebebi olabiliyormuş.
Zaten çok fazla boşanan olduğu için bir bahane daha eklendiyse bu beni üzer. İnşallah herkes mutlu, huzurlu yuvasında <laughs> devam etsin. Bana bakıp gülemezsin böyle. Böyle her şey yolunda yani. Ayaklarınıza sağlık bu arada.
Teşekkür ederiz. Son olarak
Dram dizisi mi çekiyoruz, komedi gibi yani var ya gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim. Benim de gülmeye o kadar dizi haricinde ihtiyacım varmış ki bizim arkadaş da sizi çekiyor iPhone <laughs> şeyler, marka verdim <laughs> telefonuyla.
bakıp bakıp gülecek misin?
Merhaba.
Beraber çalışıyoruz, ekip arkadaşıyız biz.
Sonradan bakıp bakıp gülerim diye mi çekiyor?
Ay bilmiyorum onun ne yapacağını. Sizden önce yayında.